Bu soruyu verelim. Diğerlerine vermemiz ömrümüz yetmez. Saate baktım. Evet, devam ediyorum. Beden-i misali ile mevcut olması. Yani sima, suretlerde, sima değil, suretlerde nasıl, şöyle diyeyim biraz daha. Bir milletin nasıl tanınıyor? Mizacını, bir milletin mizacını dışarıya çık. Hadi bunu bir kim söyleyecek? Bir milletin mizacını dışarıya ne gösteriyor? Mizacını. Hadi. Ne olur. Bak dün okuduk. Darül Harp, Darül İslam meselesinde. Bir milletin mizacını dışarıya nasıl çıkar? Neyle çıkar?
Kelam değil.
Daha ondan önce, kelamdan önce. Darül Harp, Darül İslam'da kullandık. Bir milletin İngiliz, Fransız, Arap, Laz, Türk, he?
Lisanı Lisan mı?
Bir milletin mizacını dışarıya kaç sayfa?
Emirdağ.
Bakmam lazım.
Muhakematta. Hadi.
90.
Ha?
90. Mizacı nereye çıkar ya?
Ne çıkartıyor biliyor musun? Bir daha söyleyeyim. Bir milletin mizacını dışarıya, mizacını his olarak gözükür. His dışarıya ne olarak gözükür?
Şu mu?
Kelam. Dolayısıyla kelamı bozmak o milletin hissiyatını bozmaktır. Hissiyatını bozmak mizacını bozmaktır. İngilizler bunu bildiği için Osmanlı ve ecdatla bizi bağlayan Risale-i Nur kelimelerini bunun için bozmak istiyorlar. Ecdatla bağ kalmasın diye. Bak kelam gir içeriye, hissiyat gir içeriye, mizaç. Yani böyle. Bu sıra budur. Bir mizaç, huy yani huyun biraz da dışı. Bir milletin ahlakı mizaç olarak gözükür. Mizaç hissiyat olarak, hissiyat kelam olarak gözükür. İşte bu insana varabilmen için bu yolu takip etmen lazım. Kelam ortaya kaldırırsan hissiyatına varamazsın. Hissiyatına varamazsan mizacına varamazsın. O insanla alakanı koparman için seninle onun arasındaki ortak bağı yok etmen lazım. O yolu kaldırman lazım. Neyle yürüyeceksin? Tamam. Tam oradan geliyordun, yolu böyle yaptım, öyle gideceksin. Sen zannediyorsun. Bana bakıyorsun ama yolda yürürken tren rüyayı gibi öyle gidiyorsun. Şeye benzer. Gemide oturan adam sahile böyle baktığı zaman şey evlere, Allah Allah, bütün şehir geri gidiyor. Oysa kendisi ileri gidiyor. Tamam. Devam ediyorum. Yani kelam niye şey yaptım? Mananın bedeni misalisidir diye söyledim bunu.
Kelam, bak geri gideyim. Ahlak, mizaç, hissiyat, kelam. Kelam nedir? Bu sürecin misali temessülatıdır. Temessülatının görüntüsüdür. Kelam kişinin karakterini gösterir. 91 muhakematta. Hazreti Ali diyor ki kişi dilin altındadır. Aa, burada değil tabii. Bu da acayip bir şeyde var bu çekirdek. Ustad diyor ki kelam yani konuşan o kelam ile batınını dışarıya taşıyor. Nerede nasıl terbiye olduğunu, bunun karakterini, yapısını, kültürünü, eğitimini kelama yüklediği manaya göre bunu tanımlarsın, tanırsın bu adamı. Bunun kim olduğunu. Kelam kişinin karakterini gösterir diyor. Benim muhakematımı getirsene bu arada.
Sana bir yer buldum, okuyayım abi.
Oku abim. Muhakemattan mı? Sen git.
Evet, 87 abi.
87 ha?
Mizacı, bir dakika şuradan okuyayım.
Tamam.
Zira bir milletin mizacı o milletin hissiyatının menşei olduğu gibi lisan-ı millisi de hissiyatının makisidir.
Ha bu işte. 87 neyi görmediniz? Bu işte. Aç orayı. Bu. Heyecanlandırıyorsun, zevk alıyorum. Acayip bir şey. Benim böyle tasarladığım için ben ezber yapmamışım. Ne olduğunu düşündüğüm için söylüyorum onu. Ezber cümlem yok. Ben onu kafama koydum. Mizaç. 87 niye göremedin abisim?
Eyvah.
Eyvah. Niçin üzerine duruyorum bunu biliyor musunuz? Kelam ruhun dışa misali temessülatıdır. Bedeni misalisidir. Aynadaki güneş, güneşin bedeni misalisidir. Zira bir milletin mizacı, bir hızlı konuşayım, o milletin hissiyatının menşei olduğu gibi, yani bir milletin hissiyatının deposu mizacıdır. Sonra lisan-ı millisi de İngilizce, Arapça, Türkçe, Lazca, Kürtçe, lisan-ı millisi de yani milli lisan hissiyatının makesidir. Hissiyatının gözüktüğü yerdir. Milli lisan, hissiyat da orada gözükür. Milletin emziceleri muhtelif olduğu gibi lisanlarındaki istidadı belagat dahi mütefavittir diye devam ediyor. Aslan ustad. Adam gibi adam, batını dışarıya taşıyan adam. Hasta oluyorsun yani.
Bedeni misaliye biz alemlere girmek için bir daha mı bedeni misali giydiriyoruz abi?
Evet gidiyoruz. Aferin.
Aynen bir o beden
O zaman zaten cennet cehennemden istifade edemezdik ki abi.
edemez. Sen giydirmezsen nasıl giydireceksin? O, bak bedeni misalisi bu ahireti burada da getiriyor. Yani Yumit 20. mektupta diyor ki insan bir yere gitmiyor. İstikbal alemi şehadete geliyor, uğruyor, hale geliyor, yağıyor ve teneffüs ediyor, maziye dökülüyor diyor. Bedeni misalisiyle adam cennete burada giriyor. İmam-ı Rabbani de öyle diyor. Cenneti avam orayı bekler. Havas burada girmiş. Fethuli fi ibadi vethuli cenneti. Biz hala bekleyelim cenneti. Adam burada gir diyor Allah. Fi zarftır. Zarf. Zarf. Girecek demiyor. Gene cennete girecek demiyor hoca, değil mi?
Yani onu şey diye yani onlarla beraber girin diye.
Evet. Ne olacak?
Yani o fi'yi fi değil de ma diye anlayın diyorlar yani.
Ya <laughs> mecbur öyle.
Niye öyle?
Ne yapacağız? Evirip çevireceğiz yani, tamam mı? Fiili. Oysa bu dünyada mümkün.
Fedhuli fi.
Taşıyor diyor ya zaten abi sözlerde.
Ha evet, cenneti taşıyor. Ha ikinci sözün sonunda.
Taşıyor.
İkinci sözün sonunda diyor ki iman cennetin çekirdeğini taşıyor.
Saklı.
Küfür ise cehennemin tohumunu saklıyor. Misal, arabaya bir araba düşün. Taksi. Tokat'ın şeyini getir. İçine şeftalileri koydun. İçerisi ne kokar? Armut kokar mı? Yok. Şeftali kokar değil mi? Ha, cennet, iman cenneti taşıyor. Cennetin nesini?
Demek bir manevi Tubay cinnet çekirdeğini taşıyor.
Ha, cennetin, Tubay cennetini taşıyor. Arabada şeftali taşıyorsun. Oh, cennet, şeftali bahçe Tokat'a gitmene gerek yok ki. Getirdin Tokat burada arabanın içinde. Oh, veya çiçekçisin. Bütün çiçekler orada, bahar orada. Tamam. Peki küfür ise cehennemin tohumunu saklıyor. Koy tohumu oraya, kapat oraya, kapat. Ne kokusunu görürsün, ne tipini görürsün. İşte eğer kafirin cehennemin çekirdeği çıksa, böyle şeftali gibi kokusu değil, zaten kafayı yer ya, bitti ya. Onun için saklıyor. Onun için Müslüman yiyor. Bak orada ne acayip şey diyor. İman Tubay cennetin çekirdeğini taşıyor, taşıyor, taşıyor.
Takkeli iman abi.
Gizlememiş. Ha?
Takkeli iman.
Takkeli, tamam mı? Öyle değil mi? İmanın içerisi. Neler diyorlar Risale-i Nur, değil mi?
Evet.
Mesela hocam bu aklıma geldi. Mesela nasıl mesela kelama mesela kelam çıkıyor. Mesela bir risale diyor ki mesela böyle gözükmeyen bir yazıya şey sürsen diyor. Bir de böyle şey çıkıyor. O zaman aynı o kelamı o şeyi sür, hemen o adam çıkıyor ben yani.
26. lemada. Evet, o adam çıkıyor. Doğru, aferin lan. Bazen kafan çalışıyor. Şurayı, burayı bitirelim çünkü tam 3 satır var ya. Bir türlü geçelim. Anladık mı? Kelam, ahlak. Çık dışarıya. Mizaç. Çık dışarıya. Hissiyat. Çık dışarıya.
Kelam.
Kelam. Kelam nedir o zaman? Bu bütünlüğün bedeni misalisidir. Onu kaldırırsanız adamı öldürdünüz. Bedeni misali demek aynadaki güneş. Başka? Rüyadaki sen. Aynı değil, gayrı değil. Aynısı.
Ona timsah denmiyor mu ama abi?
Ama artık şuurlu onu kullan, orada cansız olursa güneş, şöyle cansız, timsalidir. Ama sen bedeni misalisi oluyorsun artık. Sen varsın orada. Yani güneş orada var ama şuurla tasarruf edemiyor. Ben adama girdimse, kadın bana girdiyse burada icraat yapıyor. GPS'te kontrol ediyorlar. Tak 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 benim karnımda dolaşıyor.
Cansız timsah misal.
İlk bakışta da mı?
Ha?
İlk bakışta da mı?
Yok, ilk bakışta yok. Onu Allah şöyle bir sistem koydu vücutta. Antivirüs var. Bir baktın estağfurullah tak yok ediyor. Ama ne olan nasıl bir şeydi falan bakarsan o zaman antivirüs gücüm yetmiyor diye içeriye giriyor. Şuradan şuur altına geçiyor. Eğer böyle biraz hassas olursanız o zaman bir parçasını anlatayım. Aleminizde artık insanların siması hayvan mı, tilki mi, çakal mı, domuz mu gözüküyor. Diyor yani kitapta. Tamam mı? Bedeni misalisiyle mevcut olması. Asıl oraya sirayet etmesi. Ya acayip bir şey ya. Şimdi sirayete girecek miyiz? Yani adam veya kadın suretle sirayet ediyor sana. Ona bir örnek vereyim gene. Ecdadın hep misal veriyorum. Camilerinde ruhu sirayet etmiş Osmanlı kokar. Yani bunu biz iman ettiğimizden değil. Japon turistler de öyle diyormuş. Caminin görevlisine sordum Sultanahmet. Ya dedim beni mi etkiliyor dedim. Şey gidiyormuş yani. Hamidiye'ye gidiyormuş oradaki görevli. Camide tanıştık. Dedi ki abi ben seni tanıyorum dedi. Sultanahmet'te yani. Orada camide turistlere başörtü veren adamı. Dedim ki İngiliz biliyorum abi dedi. Hiç görüştün mü dedim. Merak ettim dedim. Japonlar daha çok Japonlar geliyormuş inşallah. Bak bir şey anlatmak için ben hep tavsif anlatıyorum. Hamidiye'ye gitti bilmem ne.
Dedi ki ben de merak ettim diyor. Yani diğer camilerde ne fark var? Biz diyor burada değişik duygular yaşıyoruz demiş kadın. Bilim adamı yani mühendis mi Japon. Şuralara bir ifade edemiyor Osmanlı'yı. Değişik duygular yaşıyoruz diyor. Niye böyle durup kaldın demiş de. Biz irkilmiş. Biz demiş buraya bakar. Ha demek ki ecdat ruhunu maddeye yansıtabilmiş. Benim kitabımla sizin sözleriniz hakikatta aynıdır ama mahiyet aynı değil. Çünkü ben şuraya sirayet etmiş.
Sinmişin yani.
Sinmişim he. Yani yemek mesela balık koyarsın da diğer yemeklere de siner ya buzdolabında. Hani bu benimle konuşuyor, inan bana. Bir tane diyeyim, bir manyaklığımı diyeyim, deliliğimi söyleyeyim. Benim yatağıma tekerlekli ya benim şey masa yukarı çalıştığım. O Kur'an'ım olur masamda kesinlikle, Risalem olur neyse. Ondan sonra başımın yanında çekerim durur. Bir sıkıldığım zaman, bir şey olduğu zaman değişik rüyalar veya korku şeyli falan. Elimi şöyle atsam inan mübalağa nasıl desem psikoloji dersen de koyayım yeter ha vallahi. Ha böyle git. <gasps> Bir ceyran akmaya başlar. Bir keyif verir. Diyeceksin ki neticeyi alıyorum kardeşim ne dersin de. İşte psikoloji değil, miskoloji de, itoloji de, katoloji de ne dersin de. Neticeyi alıyor muyum kardeşim? Ben bunu yaşıyor muyum? Bitti. Elimi yeter ki bir koyayım. Allah Allah. Peki sirayet. Sima ile kişi